Videoya başlamadan önce yeni Instagram hesabıma bakmanızı tavsiye ederim. Derinden Teknoloji adıyla beni bulabilirsiniz. Bütün güncellemeler ve bütün her şey, bütün çekilişler vesaire vesaire onlar ve aynı zamanda da teknik sorularınızın hepsini oradan yanıtlayacağım. YouTube yorumlarından da artık cevap yazmıyorum. Instagram'dan takip edip şey yapmayı unutmayın. Herkese merhaba. Bugün sizlere bu Snapchat'te çıkan yeni SnapMap ya da işte Snapchat haritalar gibi bir özelliği anlatacağım. Şimdi bu özellik niye anlatılmaya değer ya da niye böyle bir video koydum? Fikirlerim bittiği için değil. Gerçekten bu bir sapıklık ve insanın özel hayatına hakaret mi diyeyim, küfür mü diyeyim öyle bir şey. Çünkü bu yeni Snapchat güncellemesinde, bu bir hafta falan oldu güncelleneli. Ben yeni öğrendim. O yüzden tepki koymak için yapıyorum bunu. İnsanların yerini, nerede olduğunu direkt olarak görebiliyorsunuz. Şimdi ben burada konuşurken orada da e, yan tarafta telefondan nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Şimdi çok basit bir şey. Hemen şuradan da bir göstermek istiyorum size. Şimdi bu güncellemenin geldiği bir kere haber verilmiyor. Yani Snapchat Maps özelliği geldiğine dair bize Team Snapchat bir filtre atıyor. Bir mesaj atıyor filtreli. Onu görüyoruz, o kadar. Başka bir şey yok. Onu da birçoğumuz izlemeden geçiyoruz. Ben de öyle yaptım. Şimdi Snapchat'imizi açtığımız zaman şu küçültme hareketini yaptığımızda direktman bizi haritalara yönlendiriyor ve şuradan göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir haritayla bizi bırakıyor. Burada bütün arkadaşlarınızın nerede olduğunu, arabayla gidiyorsa arabayla ne tarafa gittiğini, kimle buluşmaya gittiğini, eğer o tarafta sizin Snap arkadaşlarınızdan bir tanesi varsa hepsini görebiliyorsunuz. Saçmalık, eğlenceli mi denebilir ama yani ne bileyim birinden gizli bir iş yapıyorsunuzdur, yapamazsınız bunun sayesinde. Bir de şöyle bir saçmalık var. Hani siz haritada gözükmeyebiliyorsunuz. Kafanızda böyle bir hayalet ikonu beliriyor şu anda ekranda gördüğünüz gibi. Ama herkesin yerini görebiliyorsunuz. Öyle bir saçmalık da var. Neyse, bu özelliği kullanmak için yapmanız gereken konum servislerinizin açık olması ve de dediğim gibi ekranı küçültmeye basmanız, bu Snapchat'in şeyinden yani küçültür gibi şöyle pinch yapmanız. Bunu yaptığınız zaman bütün arkadaşlarınızın yerini, nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu kapatmak için de ayarlardan konum servislerini kapatabilirsiniz ya da kendinize hayalet moda alabilirsiniz. O zaman bütün içerik silinmiş oluyor. Yani insanlara karşı gözükmüyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.